Zaman da partimizin yanında oldu. Bu olaydan dolayı Haydar Başkanıma teşekkür ediyorum.
Böyle güzel bir günde birlikte olmaktan onur duyuyorum. Sizleri bu arada birlikte görmekten çok ama çok mutlu oldum. Yani herhalde sesim de titriyor ama hiç bu kadar heyecanlanacağımı da düşünmemiştim. Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılını yaşadığımız bugün de Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Bu vesileyle partimizin ve Cumhuriyet'in kurucusu olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve onun silah arkadaşlarını minnetle ve şükranla anıyoruz. Cumhuriyet'in ve partimizin ve Cumhuriyet'in kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bu cumhuriyette çok yakında yaşayacağımız, yapılacak olan yerel seçimlerde partimizden aday aday olmaktan onur duyuyorum. Hayallerimdeki Kırşehir'i yaratmak için birlikte omuz omuza mücadele edeceğimize emin olun. Bu kutlu yolda hep birlikte hareket edeceğiz. İnşallah seçimler sonrasında da burada kutlamalar yapacağız. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bu kalabalıkla çok açık ara alacağımızı net bir şekilde görüyorum. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Tekrar söylüyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet.